Merhaba. Şimdi ben burada bir ocağımı sileceğim. Ocağım 2 gündür pis. Ocağımı bir sileyim. Azıcık da bulaşığım var. Bulaşıklarımı da yıkayacağım. Sonra hemen dersime döneceğim. Önce ocağımı sileyim. Bu ara kitap da okuyorum. Kitap da yorumlamak istiyorum. Öyle video çekmek istiyorum. Onun için arka plan oluşturmaya çabalıyorum. Kitaplık almak istiyorum. Kitaplık bakıyorum. Yani Aralık'ta biraz planlarım olduğu için de biraz Aralık çekmek istedim diyebilirim. Bu aralar evde böyle tütsü falan yakıyorum. Canlı müzikler falan dinliyorum. Böyle modum yükselsin, modumu <laughs> yakalayayım falan diye. Çünkü kış gelince insan hafif böyle basıyor yani biraz modu düşürüyor diye düşünüyorum kış. Biraz o mod düşüklüğünden kurtulabilmek için sürekli müzik dinlemeye çalışıyorum. Pozitif, güzel müzikler. Evet diyorum. Oldu güneşim.
Uygunluk ilkesi dedik. Doğru mu? Sonra konunun öğretimine geçmeden önce çocukların ne bilip ne
Bunları çevireyim mi?
O şey var var var, kaşık var bak.
Ama bizim tutacağımız var ya maşamız.
Ha, çizme mi?
Kendi yiyeceğim birkaç tanesini tarifi uygulayabilir miyim?
Sonra uygula. O güzel bir şey. Anam bu nasıl sabun yoğurt lan?
Ne?
Aa, muhallebi gibi olmasının sebebini anladım.
Ne?
30 küsur sene sonra meşrutiyet tekrar ülke ilan edilmiş olacak. Bakın ÖSYM'nin sevdiği bir konudur. 2022 KPSS'de yani hemen hemen her yıl bu kısım bir yıldan beri Kıbrıs isyanı geçirmişiz, Yunan isyanı geçirmişiz. Ermeni meselesi de zaten Ayasofya Berlin sürecinden beri almış başını gidiyor. Devlet dağıldı dağılacak. Şimdi siz burada birlik ve beraberliği meşrutiyeti ilan edersek eğer bu azınlıklara da yönetime katılma hakkı verirsek, böyle biraz demokratik haklar falan verirsek diyor, bunlar bizden ayrılmaz. Böylece diyor ülkede birlik beraberliği sağlar. Devleti kurtarmayı düşünmek de çok sığ bir düşünce aslında. Ama o dönem demek ki böyle bir şartlar böyle ve böyle kurtulabileceğini düşünmüş bu arkadaşlarımız.
Harika.
Dolayısıyla ilk sebebi devleti dağılmaktan kurtarmak.
Gerçekten mi?
Bu noktada tabii ki canları bir askıya alınıyor.
Çok fazla.
Derhal diyorum, o ihtişam tahtta oturuyorum falan. Yani yetkilerimi bir grup subay kısıtlasın istemem. Bir grup subay kısıtlıyor diye de elimdeki çok önemli yetkileri kaybetmek de istemem.
Ben bebeğimize böyle bir yer.
Ama sonra tabii ülkede artık isyanlar, ayaklanmalar başladığı zaman bir de zaten İngiltere'nin, Fransa'nın, Rusya'nın ajanlarının
İyi akşamlar. Biz düğünden geldik. Perşembe bugün. Gittik bir düğün havası aldık. Geldik, bir komşumuzun kızının düğünüydü. Annem çağırdı beni. İşten eve geldim. Hazırlandım. Babam beni aldı. Onlara götürdü. Güzel bir akşam yemeği yedik. Balık yapmıştı annem. Yedik. Sonra bizi kınaya götürdüler. Sonra eve bıraktılar sağ olsunlar. Biz de geldik. Evimizdeyiz şimdi. Kemal de hemen babam gibi Kemal hemen çayın derdine düştü. Hemen çay koydu. Çay var mı diye girdi eve.
Bana Trabzonlu diyorlar. <laughs> İşte.
Çok yoruldum. Yorulmamın sebebi kına değil.
Say.
Yorulmamın sebebi ses, yüksek ses. Ya Kemal ya, alemsin ya.
Çöpleri çekirdek yemiştik. Çöpleri almış götürüyor, diyor ki bak işte böyle bir kocan var. Hepsini çek bunların <laughs> diye giderken. Ay sesim çok kötü gerçekten. Beladan kurtulamadık. Eve girer girmez de eşim bana tuz çevirdi. Şimdi rica etsem onun simülasyonunu tekrar yapsın, siz de görün. Aşırı komikti. Güzeldi. Bizimkine, adetleri bizimkine benziyor. Tuz çevirme söylemlerini böyle bana dokunarak yapar mısın? Az önce ne yaptıysan aynısını. Bir saniye bekle. Göster yani, bilsinler. Sizin adette de bizde de var ya, nasıl olduğunu bilsinler.
Ha, sizde de mi var?
Tabii ki tuz çevirme bizde de var. Sözlerini söyle.
Üzərliklər çatlasın, nəzər dərdlər partlasın. Kim eşimə göz dəyibsə, onun gözün nəfəsin partlasın. Yok.
Bu ne?
Bülent'in belinden gelen, Dürdanənin qarnından çıxan. Mənim əlimdir Fatma Zəhra.
<laughs> Diyor ve de tuzları şu an ocağın full tuz.
Sonra diyoruz ve pış diye
Bir de üstü de tuz.
temizleyeceğim.
O, tuzu ocağa attı böyle, yanan ocağa böyle.
Patlayacak.
Diyor ki gözü olanların gözü patlayacak <laughs> diyor.
Aslında özellik ne olur da bu tuz özellik yoksa tuzla olur.
Merhaba. Ben eve geldim. Bir güzel çamaşırlarımı yıkamak için makineye attım. Her zamanki gibi yani ben klasik mutfağa gelince şu cümleyi kullanıyorum vloglarda, onu fark ettim. Bulaşığım var, bulaşık yıkayacağım diyorum. Yine bulaşığım var, bulaşık yıkayacağım. Yine makinede çamaşırlar var, onlara düzeceğim. Makineden çamaşırım çıkacak, onları asacağım. Askıdaki çamaşırları toplayacağım. Çok işim var. Oturdum bir iki dakika, işte atıştırdım. Bir kurabiye kalmıştı, onu yedim bu arada. Yeni ballı tereyağlı kurabiye. Favorimiz bu. Kemal herhalde BİM'den aldı bunu. Evet, BİM'den almış. İşlerimin yarısı ancak bitebildi. Daha çamaşırlarımı asmadım bile. <laughs> Şöyle tezgahımı toparladım. Kestane çizdim bu arada. <laughs> Becerebilecek miyim bilmiyorum ama şöyle kestane almıştım. Az bir şekilde çizdim. Geri kalanını Kemal'le yeriz. Kemal bugün yok. Arkadaşlarıyla çıktı.
Hepsini yiyemem zaten de. Bir de soğukta Kemal yer mi bilmiyorum. Bunların hepsini de ben yiyemem. Ben 3-4 tane yiyeceğim. Geri kalanını Kemal yer. Başka bir gün kaldırdım. Geri kalanını da Kemal'le yaparız diye düşünüyorum. Bakın size şöyle göstereyim. Şöyle koydum. Çamaşırlarımı sereceğim. Sonra da ders çalışmaya başlayacağım. Çamaşır sereyim. Aa, bakın oluyor, kestanelerim açıldı. Çok güzel. Mis gibi kestanelerime bakın. Baksanıza güzel açıldı ya. Birkaç tanesi açılmadı herhalde. Baksanıza çok güzel. Şimdi ben bir yandan edit yapayım, sonra bir yandan ders çalışayım derken vaktimi bu zaten evde en çok vakit geçirdiğim yer bu masa olabilir gerçekten. Burada ders çalışmayı seviyorum zaten. Burada yemek yapıyorum. Burada bir şeyler izliyorum. Bir de küçük oda, yani evin diğer bölümlerini kullanmıyor gibi bir şeyim diyebilirim. Hadi bakalım.
Devre kurmuşum ama doğru. Yakından uzağa.
Bir şey söyleyeceğim, inanır mısınız? Dayanamayıp makarna yaptım. Hadid makarnası diyorlar ama anam babam salçalı makarna, sadece kremalı ve <laughs> kaşarlı arkadaşlar. Yani yeni nesil salçalı makarna da diyebiliriz bence. Afiyet olsun bana. Ve dersle beraber tabii ki. Et yemiyorsundur. Herkes etli bir şeyler yerken sen mercimek çorbası içersin.